Hacı abi bunları sen ektin değil mi?
Efendim?
Bunları sen ektin.
Evet.
Kaç sene önce?
2012'de.
2012. 2012, 2024, 12 sene olmuş. Maşallah. Böyle fide olarak ektim, bunlar böyle oldu.
Bunlar böyle.
Çocuklara kalmış çocuklar. Bu kaç senede veriyor bu ektikten sonra kaç senede vermeye başlıyor?
3-4 sene.
3-4 senede veriyor. Üzümün cinsi ne?
Ha, buna eksen hazırla.
Adı. Ekse naz.
Eksenaz.
Naz, nazlı biraz.
Şıralık üzüm.
He, şıralık üzüm. Gerçekten çok da tatlı.
Çok da tatlı.
Tatlı maşallah.
En ince üzüm budur. En güzel pekmez yapan da budur.
Maşallah.
Sarma yapmak da çok güzel olur.
He, yapraklar da sarmada kullanılır yani.
Ha, iyice birincisidir.
He.
Topluyor musunuz peki sarmada bunu? Sarma için topluyorsunuz mu? Gelip topluyorsunuz mu?
Ya bu sene çok sattık ha.
He, satıyorsunuz.
Satıyoruz, bunlar da kalıyor.
Çünkü tüysüz, ince, tüysüz.
Çünkü tazesinde oluyor tabii de.
Çok iyi. Peki bu su da istemiyor değil mi? Sulanma istemiyor şey bağ.
Bak sulanmak istemez mi? İster de sulanmıyor. Su yok.
Bu sulamıyorsunuz. Tabii burası şey bayır olduğu için.
Suyumuz olsa yapacağız da.
Ama çoğu yeri güzel yani. Bağ genelde böyle biraz meyilli olur yeri.
Evet.
Seni işten alıkoymayayım, seni konuşturuyorum ama <laughs> hususi konuşturuyorum seni.
Biliyorum, anlıyorum. Anlıyorum.
<laughs> Böyle ben meraklıyım görmeye, çekmeye böyle şey yapıyorum yani.
<laughs> Böyle şeylerden çok meraklıyım.
Ha. <laughs> İnşaat.
İnşaat. Bir de bu.
Evet, bağ işleri.
Benim inşaat işlerinde yapmadığım bir şey kaldı.
Evet.
Harç duvar.
Hmm.
Sıva, sıva.
Sıva.
Ha, taş duvar, pürket duvar.
Marangozluk da var.
Ha, bundan sonra bışkıcılık.
Maşallah.
<laughs> Yapmadığımız bir şeyler kalmadı ama hepsi de bitti.
Oo. Ömür geçti.
Kendiliğinden dur diyorlar.
Yenge yaşıyor mu?
Yenge yaşıyor.
İyi maşallah.
Yaşıyor ama böyle kaldı.
O da öyle.
Yengeyle biz böyle çalışıyorduk ya. İkimiz böyle 150 kilo pekmez yapıyorduk.
Hı.
Bir dönüm bağ.
Ha.
Satıyorsun satıyorsun yarısı kalıyor.
Evet.
Ne yapacağız bunu? Yaparız. Evvelallah. Bir gün üzümden topluyoruz. Akşam ders günü sabah bir girişiyoruz.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım.
Gelmeye başladı. <laughs> Akmaya başladı.
Ya şöyle 2 saat rüzgar olur burada bak geçmez. Hareket ede ede.
Ha.
Vallahi akşama kadar yorulduk. Biraz
Ha. <laughs> Bunlar bir daha çuvala.
Görevli dibinde sana her şeyi yaparım.
Harika ya. Of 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 of.
Böyle savurma zamanda önleyemezsin, aklından gelemezsin.
Neydi bu şeyin adı? Savurgan mı?
Savurgu.
Savurgu.
Evet.
Evet. Pekmez yapımında kullanılan savurgu. Sürekli beslenmesi lazım bunun altı.
Aynen öyle hocam.
Soğumaya bırakılmaz.
Ateşi ne kadar çok dirersen o kadar iyi olur. Çabuk olur.
Evet.